Merhaba dostlarım, ben Neo. Bildiğiniz gibi dünyanın en iyi eğitim sistemine sahibiz. O kadar iyi bir eğitim sistemimiz var ki halk tabanındakiler daha fazla bu sistemden yararlansın diye tüm yöneticilerin çocukları <laughs> yurt dışında okuyor. Bir tık daha abartıyorum. O kadar iyi bir eğitim sistemimiz var ki bize korona bile işlemez. Lan korona kim köpek ki bizim gencolarımıza bulaşsın. Mermi gibi hepsi. Maşallah. Bugün konuşacağımız konu okulların 1 Mart'ta açılıyor olması. Annem kız meslek lisesinde aşçı olarak çalıştığı için ben bu haberi muhtemelen birçoğunuzdan önce biliyordum. Onlara önceden haber vesaire gidiyor ya işte okullar açılacak mı açılmayacak mı diye. Bilmeme rağmen dedim ki hani olmaz, hani açılmaz, nasıl açacaklar, mantıklı değil bir kere diye düşündüm. Sonra dedim ki ya kardeşim burası Türkiye ya, burada <laughs> mantık hani <laughs> çok da şey yapmamak lazım. Vaka sayıları 10 iken sokağa çıkma yasağı oluyor. İnsanlar kafalarını dahi camdan çıkaramıyorlar. Fakat 8000 iken yüz yüze eğitim yapıyoruz. Artık çok bir şey şaşırmıyorum dostlar. Vallahi bak, eski ekonomi kralımızın muhabirin sorduğu dolar yükseliyor korkmalı mıyız sorusuna verdiği sen maaşını dolarla mı alıyorsun, ben hiç dolara bakmıyorum lafından sonra büyük bir kabus içinde olduğumuzu düşünüyorum. Merak etmeyin, her an uyanabiliriz. Bitecek bu kabus. Eğer bu bir kabus veya rüya değilse kesinlikle bir simülasyon içerisindeyiz. Çok fazla gelişmiş medeniyetler Türkiye diye bir yer simüle edip en fazla ne kadar saçmalayabiliriz testi yapıyorlar. Fazla mı ileri kaçıyorum bu videoda? Vallahi yani çok çok doldum ben bazı konularda ya. Parodiden hapis cezası alınıyorsa herhalde beni mahvederler diye düşünüyorum ama etmesinler, daha çok gencim. Daha dur, facecam'li yayın yapacağız, video yapacağız, daha bir şeyler yapacağız ya. Dostlar şaka bir yana öncelikle bu kararla alakalı fikirlerimi merak ettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Yani bir grubun, bir insanlığın, 400 bin insanın, 500 bin insanın, her neyse işte sayıların çok da bir önemi yok. Fikirlerinizi merak etmesi kadar gurur verici bir şey yok. Ama şöyle söyleyeyim, bu konuda aslında söylenecek çok bir şey de yok. Karar tabii ki saçmalık ve okulun ilk günü sınav yapılması apayrı bir saçmalık. Hani merak ediyorum gençler ne öğrendi de sınav olacak? Uzaktan eğitimle işte tabletle bilgisayarla ne kadar verimli geçti ki bu eğitim? Uzaktan eğitimle çalıştırılan dersler yüz yüze sınav oluyor. Ya mantıklı olan bu sene sınıfta dahi kalmanın olmaması lazım. Önceliğimiz sağlık değil mi? Sürekli olarak sağlık sağlık demedik mi bir yıldır? Kimsenin okulu düşünecek psikolojide olduğunu düşünmüyorum. Bir yıldır evlerden dışarı çıkmıyoruz. En son ne zaman maskesiz sokağa çıktığımı yemin ederim hatırlamıyorum. Ya bak nefes almayı özledim ya, maskesiz nefes almayı. Bir kahve bile içmenin arkadaşınla bir kafede ne kadar lüks olduğunu anladık. Gerçekten yani bütün dertler bitti, hiçbir sıkıntı kalmadı. Sınav mı kaldı? Yani öğrencilerin sınavı geçip geçmemesi mi kaldı? İnsanlar zaten bu psikolojideyken ki ekonomiyi sanırım söylememe gerek bile yok. Orta seviye neredeyse yok oldu. Sadece fakirler ve zenginler kaldı. Bütün bunların üstüne bir yığın insanı bir odaya kapatıp sınav yapmak ne kadar mantıklı. Ve tekrar söylüyorum, bu insanlar ne öğrendiler de sınav olacaklar. Çocuklarını mesela okula göndermek istemeyen aileler ne olacak? Şimdi diyeceksiniz ki ya ne o işte bu ailenin problemi. Değil kardeşim, değil. Ailenin problemi falan değil. Ne ailenin problemi? Doğru dürüst bir düzen yoksa bu ailenin problemi mi oluyor? Okulda birine virüs bulaşsa o kişinin ailesi ne yapacak? Ulan zaten ülkenin büyük bir kısmı şeker hastası ve birçoğumuzun annesi babası şeker hastası. Onlara bulaşırsa ne olacak? Hadi aileye bulaşmasını bir kenara bıraktım. Yani gerçekten insanların böyle Bütün gün okulda maskeli gezeceğine inanıyor musunuz ya? Çıkaranlar olacak, hapşıranlar olacak, öksürenler olacak. Belki bir taşıyıcı vardır ve semptomları göstermediği için hasta olduğunu bile bilmiyordur. O ona bulaştıracak, o ona bulaştıracak. Vakalar 8 binken 50 bine 60 bine fırlayacak. Bir de zaten yapılan birçok araştırma şunu çok net bir şekilde gösteriyor. O ağzımıza taktığımız maskelerin inanılmaz bir etkisi yok. Bak etkisi yok demiyorum ama insanların sandığı kadar böyle mucizevi bir şey değil. Koronavirüsünün nasıl yayıldığıyla alakalı bir sürü animasyon var, izleyebilirsiniz dostlar. O 1,5 metre sosyal mesafe var ya, bir boka yaramıyor. Hiçbir etkisi yok. Virüs ilk çıktığında da yine sokağa çıkmayla alakalı tedbirleri çok geç aldığımızı düşünüyorum. Bak kötü yönettik demiyorum bu süreci. Yani gayet güzel, birçok ülkeden güzel yönettik. Ama aldığımız çok saçma sapan kararlar olduğunu da düşünüyorum. Mesela okul gibi. Dediğim gibi yani bütün dertler bitti de bu mu kaldı? Yani sınav olacak çocuklar. <laughs> Ne soracaklar sınavda? <laughs> Neyse dostlarım, benim bu konuda söyleyeceklerim şahsi olarak bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım doğru karar almışızdır diye düşünmek istiyorum. Umarım virüs böyle hayvan gibi 50 bin, 60 bin, 100 bin kişiye kadar yayılmaz. Gerçi yayılsa bile çok da söylemiyorlar, ayrı bir konu. Neyse hadi kapatalım konuyu. Seviyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Önemli olan sağlığınız. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere. Okulu falan da çok kafaya takmayın. Bu dönemde özellikle. İnanın bana kimse kafaya takmıyor. Kimsenin yani okulu düşündüğüne inanmıyorum ben. Daha doğrusu o psikolojide olduğunu düşünmüyorum. Görüşmek üzere tekrardan.